Çanakkale'nin Lapseki ilçesine bağlı Çavuşköy'ünü bir aydır tırtıllar istila etmiş durumda. Geçim kaynağı çilek, fındık, fasulye ve ormancılık olan köyde bu ürünler her gün artan tırtıllardan zarar görüyor. Köy muhtarı Şaban Övünç köylerinde yaklaşık on yıl önce de bu tür olay yaşandığını anlattı.
Bizim geçim kaynağımız zaten çilek, ormanda fındık var şeyde, tarlalarda. Bunların kurtulması bir an önce önlem almasını bekliyoruz yetkililerden.
Ne zamandır böyle bu Şaban Bey?
Bir aydır başladı.
Bir aydır bu.
Ee, şeyin, tırtılın ilk çıktığı zamanlar yağmur olmadığı için yayıldı rüzgarla her tarafa. Ormanı bitirdiler.
Evet.
Ormanda bir şey, yaprak diye bir şey kalmadı.
Evet. Orman köylüsünüz. Aynı zamanda ge- e, geçim kaynağı çilek ve fındık.
Orman köylü, bütün geçim kaynağı orman.
Çilek üreticisi Cavit Taşdelen de kendi mücadele yöntemlerinin artık bir işe yaramadığını dile getirdi.
Çilek bahçelerimizi, fındık bahçelerimizi, ormanları olduğu gibi gördüğünüz gibi yiyorlar. Yetkililerden bir çare bekliyoruz yani.